Atakan'ın baskısı vardı. Atakan topu çaldı. Turnike isabeti buluyor. Yakın baskıdan topu çalıyor ve isabeti buldu. İçin Sinan şimdi hücuma çarpmaya çalıştı ama top kaybı geldi. Atakan bir kez daha orta mesafe deniyor. Bunda da isabeti buluyor. Atakan'dan Abdurrahman orada bir top kaybı. Bir kez daha topu çalan isim Atakan. Hızlı hücumda turnikede isabeti buluyor Taygan'dan. Atakan karşısında Nejat var. Birebir oynamak istedi. Atakan üst atışı isabetli. Panyalı isabet geldi pozisyonda. Pasında Muhammed Ali bir kez daha aldı Atakan. Orta mesafe şutu isabetli. Atakan 3'e 2 yakaladı şimdi hızlı hücumda. Terse döndü Atakan. Atakan üst atışı isabetli. Sahaya yerleşti. Şimdi Atakan üst atışı kullandı, isabeti buldu. Bu isabetlerle birlikte fark tekrardan 10 sayı. 3. çeyreğin başına Atakan şimdi üst atışı kullandı ve isabet geldi. 6 sayı Öner yine yardım şimdi Sinan'a gitti. Yeni bir hücum şansı TUSAŞ için. Sinan pası terse Atakan'a. Atakan üst atışı kullandı, isabeti buldu. Atakan'dan bu isabette 22 sayıya ulaşıyor. İsabeti bulan isim fark tekrardan 8 sayı. Atakan şimdi. Atakan orta mesafeden isabetlerine devam ediyor. İlk yarıda hızlı hareket sahaya geçti Atakan. Atakan gelir gelmez üst atışını kullandı, isabeti buldu. Farkı